Selamünaleyküm cümleye güzel insanlara ve aleykümselam cümleye güzel insanlara. İki adet yarı pişmiş yumurta getirdim. İki adet yarı pişmiş, tam pişmemiş yumurta rafadan haşladım. Evet. Konuşan kedi, konuşmayan kedi. Bu konuşan kedi. Korkmayın ya. Korkmayın. BİSMİLLAHİRRAHMANİRRAHİM. Sevginin, saygının, iyiliklerin, mertliğin, cömertliğin, güzelliklerin, maddi ve manevi zenginliğin, sağlıklı, sağlıklı, huzurlu, VİCDANLI olarak, VİCDANLI olarak yaşandığı, yaşadığımız, yaşanıldığı hayırlı yaşam CENABI ALLAH'IMDAN temenni ediyorum.